Halep'i kurtaran muhaliflerden bazıları Halep Kalesi'ne Türk bayrağı asınca it gibi kudurup çılgına döndüler.
Şimdi Halep Kalesi'ne Türk bayrağı çekilmiş. Hangi hukuka göre çekiliyor? Hangi hukuka göre?
Mesela Halep'in düşmesine insanlar seviniyorlar. Ben ise şaşkınlık içerisindeyim. Korku içerisindeyim.
Bir kere daha gördük ki Türk devleti savaşta ısrarcı.
Türklerin çok sevdiği saçma görsel şölenler düzenliyorlar. Halep Kalesi'ne Türk bayrağı asıyorlar falan. Ne oluyorsa, bizim neyimize ise. E...
Halep'e Türk bayrağı dikildi diye sevinenler var. Halep kimin toprağı? Halep kimin şehri?
Mesela Halep Kalesi'ne Türk bayrağı astılar. Herkes, herkes demeyeyim de bazı insanlar alkışlıyor. Ellerine fetih yüzükleri takıyorlar. Ben ise endişe halindeyim. Türk bayrağının Halep Kalesi'nde ne işi var şu anda? Kim onu oraya astı?
Neymiş? Halep Kalesi'nde Türk bayrağı dalgalanmış. E ne olmuş? Niye bu kadar rahatsız oldunuz? P K K'nın paçavraları dalgalanırken gıkınız çıkmıyordu. A B D terör örgütüne silah verirken de.
Halep kimin toprağı? Halep kimin şehri?
Halep, Arap ve Türkmen yoğunluklu bir şehirdi. Üstelik Halep'in özgürleştirilmesinde Türkiye'ye müzahir gruplar ön cephede yer aldı. Bu gruplar içinde birilerinin Türk bayrağı açması ayıp mı?
İsrail bayrağı mı asacaktı? Yok. İsrail bayrağı mı asacaktı? Tabii ki Türk bayrağı asacak. O bizi seviyor çünkü.
P K K'nın A B D bayrağı altına saklanmasını onayladınız. Halep'te her yerde İran izleri, İran bayrakları var. Zorunuza gitmedi. İngiltere, Fransa bayrakları zorunuza gitmedi. Rusya bayrağı gözünüze ilişmedi de Türk bayrağından niye rahatsız oldunuz? Anlaşılan sadece Halep düşmedi. Türkiye düşmanı, İslam karşıtı, faşist, ırkçıların da maskesi düştü.
Türkiye Halep'i işgal mi etmek istiyor? Soruyoruz. Suriye'yi işgal mi etmek istiyoruz? Soruyoruz.
İşgal öyle bayrak asmayla değil. Sokarsınız iki zırhlı tugay, tamam mı? Deler geçer, öteki taraftan çıkar. Bu işgaldir. Ama Türkiye işgalci olmadı hiçbir zaman. Yapmıyor. Elinde gücü olduğu halde işgalci davranmıyor. Bunu görmek lazım.
Türkiye ona bir zeytin dalı uzattığında o zaman elini çok yüksekten açtı. Dedi ki ordunuzu çekin, o zaman görüşelim dedi. Böyle bir şey söyleme hakkı Esad'ın yoktu.
Erdoğan hükümetinin Esad'la görüşmeyi ne kadar istediği de biraz tartışmalı. Çünkü mesela Savunma Bakanı dedi ki anayasanızı düzeltin.
Ama olur mu?
Anayasanızı değiştirin, öyle görüşelim.
İlhan Bey, burada ben de itiraz edeceğim.
Şimdi böyle bir şey söyleyemezsiniz.
Defalarca Esad'la sonrasında da geçen hafta bile Cumhurbaşkanı ben Esad'dan umutluyum dedi.
Buyurun.
Esad görüşmüyor. Yani şimdi hani e, tabii ki siyaseten eleştirin ama biraz da hani hakkaniyet size de randevu vermiyor.
Yani şöyle, bakın, varsayalım, tamam, varsayalım Varsayalım Esad Erdoğan'la görüşmedi. Bunun karşılığı gidip Halep'i almak mıdır? Yani bu fetihçilik midir?
Bunlar sınır güvenliğimizi sağlamak için harekete geçtiğimizde de Suriye'de ne işimiz var sorusunu sormuşlardı. Malum A B D, Rusya, İran ve bunlarla beraber hareket eden çeşitli ülkelerin dokuz yüz on bir kilometre ortak sınırımız bulunan Suriye'de istedikleri her şeyi yapabileceklerini, ancak bizim kesinlikle suya sabuna dokunmamamız gerektiğini savunanların ipleri başkalarının elinde olan kuklalar olduklarını anlatmaya gerek yok. Ne A B D'nin, ne Rusya'nın, ne İran'ın Suriye ile sınırı yok. Hiçbiri bizim gibi tehdit altında değil. Ama buradalar. A B D, P K K uzantısı örgütlere yüzlerce uçak ve binlerce tır dolusu silah ve mühimmat gönderirken gıklarını bile çıkarmayanlar, Bayırbucak Türkmenlerine MİT tırlarıyla gönderilen yardım sebebiyle ortalığı velveleye verdiklerinde ne mal oldukları anlaşılmıştı.
Efendim bizim Suriye'de ne işimiz var diyenler. Önce o soruyu şuna soracaklar. İran'ın ne işi var Suriye'de? Suriye ile sınırı mı var İran? Peki Amerika'nın ne işi var başka kıtadan geliyor da onun ne işi var?
Yani.
Peki Rusya'nın ne işi var? Suriye ile sınırı mı var? Türkiye, Türkiye'nin haydi haydi burada alan hakimiyeti sağlaması lazımdır. Yani burada zaten aklı başında hiçbir devlet sınırlarını sınırlarında korumaz.
Hı hı.
Sınırların ötesinde korur.
Ötesinde koy.
Zaten iş sınırlarına geldi mi o geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Tabii.
Hele hele böyle bir coğrafyada. Amerika burada, değil mi?
Hı hı.
Herkes diyor ki Amerika ile Rusya birbirine düşman. Bak Ukrayna'yı görüyor musun? E peki burada Amerikan uçakları da var, Amerikan helikopterleri de var, Amerikan birlikleri de var. Rusya ile neden Amerika hiç birbirleriyle çatışmıyorlar?
Çünkü siz bize tarihsel hatırlatmalarda da bulunuyorsunuz. Aslında düşman değiller.
İşte bu, ya bunları, bunları herkesin görmesi lazım. Yani şunun tarafında olayım, bunun tarafında olayım değil. Hele bu coğrafyada, hele bu coğrafyada tekrar tekrar geliyorum.
İslam toprağı olan Suriye'de A B D'nin, Rusya'nın ve onlarla işbirliği yapan teröristlerin ne işi olduğunu sorgulamak meselenin esası. Bunun yerine Halep sahiplerinin ellerine geçtiği için üzülen ve saçma sapan iddialarda bulunanlar, milletimizin zannettikleri kadar saf olmadığını unutmuş durumdalar. Amerika, İran ve Esad'ın çağırdığı Rusya, Suriye'de her şeyi yapabilir ama memleketin gerçek sahipleri parmaklarını bile kımıldatmamalı diyenler için yolun sonu.
Birileri meydan okuyorlar. Suriye, Türkiye için şöyle olacak, böyle olacak. Onlara ben buradan sesleniyorum. Siz ne olacağınızın hesabını yapın.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.